CHP lideri Devlet Bahçeli ise bugün Ankara'da partisinin siyaset okulundaydı. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. Partisinin grup toplantısında dile getirdiği başkanlık sistemiyle ilgili referandum önerisine gelen eleştirileri de yorumladı. CHP'nin iktidarın yedek lastiği suçlamasına da yanıt verdi.
Herkes bildiği gibi anlama çabası içerisindedir. Bu çabaya da saygı duyuyorum.
Önce başkanlık için referandum önerisine verilen tepkiyi yorumladı, sonra da iktidarın yedek lastiği suçlamasını yanıtladı.
Milliyetçi Hareket Partisi kimseye bir yedek lastik olması söz konusu değildir.
MHP lideri Devlet Bahçeli bugün Ankara'da partisinin siyaset okulunu ziyaret etti.
Bu anayasa değişiklik teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulunda ya 367 sınırını aşarak kanunlaşacaktır ya da 330 eşiğinin üstünde kalarak referandum yoluyla milletin kararına sunulacaktır.
Gündem 4 gün önce partisinin grup toplantısında yaptığı açıklamaydı.
Sistem tartışmalarına son verecek hayırlı bir sonuca ulaşırsa da bundan da memnuniyet duyacağımızı ifade etmek isterim.
MHP başkanlık sistemine destek veriyor şeklinde algılanan sözlerine açıklık getirdi.
Önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bugünkü siyasi iktidar başkanlık sisteminde çok ısrarlı duruşu ve zaman zaman da fiili durumlarıyla bunu şekillendirmeye çalışmasına cevaben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir metnin getirilmesinde yarar vardır. Bu metnin geldiği zaman her partide olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi de metin üzerinde değerlendirme yapacak ve anayasa değişikliği prosedürü çerçevesinde meclisteki çalışmalara katkı sağlayacaktır.
Bahçeli bir yanıtı da CHP'li Selin Sayek Böke'ye verdi.
Milliyetçi Hareket Partisi kimseye bir yedek lastik olması söz konusu değildir. Birileri eğer Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü olarak bunu medya aracılığıyla konuşuyor ise bunun cevabını önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun vermesi lazım.